Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Cennete giremezsiniz, iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız, birbirinizi sevmedikçe. Size birbirinizi sevecek bir kelime öğreteyim mi? Sahabe, evet ya Resulallah, o selamdır dedi. Birbirinize selam verin, tanıyıp tanımadıklarınıza selam verin. Aranızda selamı çoğaltın. Hatta sahabeden biri, iki kişi oturmuş sohbet ediyor. Ne yapıyorsunuz burada? Biz sohbet ediyoruz demiş. Hadi pazara gidelim, pazardakilerine selam verip selam alalım demiş. İşin ciddiyetini anlamış. Çünkü selam bize birbirimize karşı muhabbetimizi artırıp birbirimizi sevmemizi sağlıyor. Bir selam, bir kelime ya da bir cümle birine söylediğinde onun o muhabbet kapısı açılır ve senin gönlünden onun gönlüne muhabbet akar. Bu muhabbet Allah'ın muhabbetidir. Allah sevdiriyor. Allah o selam vereni sevdi, selam alanı sevdi. Gönülden gönüle yol oldu. O bir kapı açtı. O selam kelimesi, selam aleyküm kelimesi orada bir kapı açtı. Ya da güzel bir şey söylersin ya da faydalanacağı bir şey söylersin. Orada bir kapıyı açar, senin gönlünden onun gönlüne Allah'ın muhabbeti akıyor, ikinizin gönlünü birbirine bakıyor, birbirimizi sevmiş oluyoruz. Selam budur zaten. Bu her bir kelime, her bir cümle için bu böyledir. Onun için kelimeler sayısınca kapılar var dedim, cümleler sayısınca kapılar var dedim. Ayetler sayısınca kapılar var. Onun kelimeleri bitmez. Rabbimizin kelimeleri yedi derya getirse, bütün ağaçlarda kalem olsa, yazsan yine bitmez. Bir o kadar ilave etsen yine bitmez. Gönüldeki kapılar bitmez. Bütün alemleri içine alan bir alemdir orası. İnsan kendini küçük bir şey zannediyor, öyle değildir. Ama hepimiz de birbirimizden böyle istifade ediyoruz. Nasıl ki gönül kapısını açıp muhabbetimizin oraya girmesi mümkünse, böyle oluyorsa tam tersi de mümkündür. Kötü bir söz söylersin, senin muhabbetin de oradan çıkar ve o kapı sana kapanır. Artık onu açmak zor şeydir. Zor olur. Açmak için bayağı zorlaman lazım. Bayağı güzel şeyler söylemen lazım, güzel yapman lazım ki o bir daha açılsın ve senin muhabbetin o gönüle yine girsin, girebilsin. Senin için o kapı açık kalmış olsun. Onun için kelimelerin gücünü bilmek gerekir. Rabbimiz bizimle kelimelerle konuşuyor. Bütün alemle, yerle, gökle, bütün varlıkla kelimelerle konuşmuştur. Onun için bütün varlık onun kelimelerinden ibaret.